Hayallerimizden çok çok büyük olan, hakkında çok az bilgiye sahip olduğumuz uzayı düşünün. Birbirinden farklı gizemler barındıran uzay size de ilginç gelmiyor mu? Sahra çölünü düşünün. Daha sonra bu çöldeki bir kum tanesini. İşte dünyamızın uzayda kapladığı yer bu kum tanesinden daha küçüktür. Böylesine büyük ve keşfedilmemiş bir evren sizi de heyecanlandırmıyor mu? Bilmediğimiz daha neler olabilir? Mesela kristalden bir gezegen olabilir mi? Alev topundan bir güneşimiz olduğunu biliyoruz. Peki buz topundan bir güneş var mıdır? Uzayın gizemlerinden sadece biri olan kara delikler nedir? Gelin bugün sizlerle kara delikleri inceleyelim. Kara delikler hakkında birçok araştırma yapılan ve insanların da oldukça merak ettiği bir uzay gizemidir. Her şeyi içine çeken devasa bir delik olarak düşünülen kara deliklerin ardında ne var acaba? Kara delikler muazzam ağırlığa ve yoğunluğa sahip uzay yapısıdır. Kara delikler çekim alanlarına giren tüm varlıkları içlerine çekerek yok ederler. Buna evrenin en hızlı varlığı olan ışık da dahil. Kara delikler ışığı yok ettiği için onları uzayda görmemiz mümkün değildir. Peki görünmeyen bu kara deliklerin varlığını nasıl biliyoruz o zaman? Kara deliklerin varlığı çevrelerindeki nesnelere yaptıkları etkiyle bilinir. Örneğin geçtiğimiz yılda keşfedilen bu kara delik fotoğrafında kara deliği görmemizi sağlayan içine çektiği bu yıldızdı. Kara delikleri sadece böyle anlarda gözlemleyebiliriz. Bunu evinizdeki elektrikli süpürge gibi düşünebilirsiniz. Süpürgeyi çalıştırarak borusuna baktığımızda çekilen havayı göremeyiz. Boruyu yere dökülen şekerlere tuttuğumuzda ise çekim gücünü görür ve süpürgenin çektiğine karar veririz. İşte bir yıldızın kara deliğin çekim alanına girmesi de süpürge ile şeker çekmemiz gibi onun varlığını görebilmemizi sağlar. Peki kara delikler ne kadar güçlü? Kara delikler uzayın bilinen en güçlü varlıklarıdır. Bu güçleri yoğunluk, ağırlık ve çekim kuvvetlerinde saklıdır. Bunu anlamak için bir örnek verelim. Cebinizde bir lira boyutunda bir kara delik olduğunu düşünün. Nelere sebep olur sizce? Bu boyuttaki bir kara deliğin ağırlığının dünyanın ağırlığından çok daha fazla olduğunu bilmeliyiz. Bu nedenle kara delik cebinizde durmayacak. Kara deliğin gücü önce sizi içine çekecek, ardından yere düşerek dünyanın merkezine dek yakınındaki her şeyi içine çekerek devam edecektir. Bununla da kalmayacak. Muhtemelen tüm dünyayı içine çekerek uzayda hiçbir şey olmamışçasına yoluna devam edecektir. bir lira büyüklüğündeki bir kara deliğin gücü işte bu kadardır. Kara delikler sürekli olarak hacim kaybederler ve en sonunda ölürler. Fakat bu tahmin ettiğiniz kadar kısa sürmez. Bir kara deliğin ölümü milyarlarca yıl sürer. Bunu Sahra çölünden bin yılda bir kum tanesi alarak çölü bitirmeye çalıştığınızı düşünerek anlayabilirsiniz. Peki kara deliklere yaklaşırsak ne olur? Güneş boyutunda bir kara deliğe yaklaştığınızda düşündüğümüz gibi ilk başta direkt içine çekilerek ölmezsiniz. Kara deliklerin belli katmanları bulunur.
Bir akarsuda akıntı yönüne yüzdüğünüzü düşünün. Bu sizin oldukça hızlı yüzmenizi sağlayacaktır. Bu akarsuyun sonunda ise şelale olduğunu hayal edin. Akarsuda yüzen kişi şelaleyi son ana dek fark etmeyecektir. Fark ettiğinde ise akıntıya karşı yüzmek isteyecek fakat akıntı daha da hızlandığı için onu şelaleye sürükleyecek ve bu kişi şelaleden düşecektir. İşte kara delikleri bu şekilde anlayabiliriz. Kara deliklerin belirli bir katmanına kadar herhangi bir zarar görmememiz muhtemeldir. Fakat belirli bir süre sonra tıpkı şelaleye yaklaştığımız gibi çekim hızlanacak, kurtulmamız mümkün olmayacak ve kara deliğin içine çekileceğizdir. Peki kara deliğe girersek ne olur? Bunu deneme fırsatımız olmadığı için tam olarak bilemiyoruz. Fakat muhtemelen kara deliğe giren kişiye uzaktan bakanlar onu bir süre hareketsiz olarak görecek, sonrasında ise kaybolduğunu fark edecektir. Kara deliğe giren kişi ise evrenin adeta hızlı çekimde hareket ettiğini görecek, sonrasında ise muhtemelen ölecektir. Her ne kadar kara delikler hakkında bilgi ve teorilerimiz olsa da bilmediklerimiz bildiklerimizden oldukça fazla. Bu ise uzayın sadece çok küçük bir konusu. Ne kadar çok keşfedilecek bilgi ve uzay varlığı olduğunu siz düşünün. Yeni araştırmaları yaptıkça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.